Suriye sınırına gideceğiz. Sınırda yine silah sesleri var. Hatay Yayladağı'nda Murat Karataş haber nöbetinde. Murat, sınırda neler oluyor? Senden alalım.
Evet, arkamızda görünen
Suriye sınırına gideceğiz. Sınırda yine silah sesleri var. Hatay Yayladağı'nda Murat Karataş haber nöbetinde. Murat, sınırda neler oluyor? Senden alalım.
Evet, arkamızda görünen
Suriye sınırına gideceğiz. Sınırda yine silah sesleri var. Hatay Yayladağı'nda Murat Karataş haber nöbetinde. Murat, sınırda neler oluyor? Senden alalım.
Evet, arkamızda görünen kasaba Kesep kasabası. Şu an sanıyorum sesler yayına kadar ulaşıyor. Bir e, çatışma devam ediyor. Yaklaşık üç gündür burada. Yayladağ'dan yaklaşık dört kilometre. Bir evet şu an Gelen bilgilere göre bir uçak düştü. Şu an evet canlı yayında aktarıyoruz. Uçağın düştüğü noktayı kameraman arkadaşım Hasan Dönmez bize gösteriyor. Havada bıraktığı iz ve düştüğü nokta hemen arkadan çıkan mantar şeklindeki siyah bulutu görebilirsiniz. Bu arada bizim üzerimizde de bizim e, hemen Türkiye toprakları üzerinde Türk hava sahasında da Türk uçaklarının seslerini çok net bir biçimde duyabiliyoruz. İşte o çıkan duman, düşen uçağın, az önce düşen uçağın çıkardığı duman. Yaklaşık üç gündür burada muhaliflerle Esad birlikleri e, çatışıyorlar. Aslında kasabanın yüzde sekseni şu an muhalif grupların eline geçmiş durumda diyebiliriz. Ancak hala özellikle yüksek binalarda, çatılarda e, Esad güçlerinin keskin nişancıları var. Bu nedenle...